Z M Metaller sahibi iş adamı Sayın Zeki Acar Bey'i, Karaca Süt Ürünleri sahibi Bursa Yalıntaş güreşlerimizin güreş ağası Sayın Habib Karaca Bey'i, Gönen güreşlerimizin değerli pehlivan güreş ağası Sayın Hüseyin Eroğlu Bey'i ve Sincan Sarnıç Ali Beyköy güreşlerin ağası Hacı İbrahim Yaldız Bey'i, Altın Kemerli güreş ağam Sayın Ozan İnci Bey'i ve Kabul Baba köyümün değerli muhtarı Sayın Fevzi Ülker Bey'i ve aramızda misafir olarak gelen Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımı, baş pehlivanlarımızın kurallarını nezaret etmek üzere er meydanına davetimi arz ederim.
Berk Avcı Bilal.
üç M Gıda Manisa Turgutlu değerli büyüğüm Sayın Nusret Yıldız Bey'i ben baş pehlivanlarımızın kurallarını nezaret etmek üzere er meydana davetimi arz ederim.
Büyük orta puanlama. Büyük orta boyunun puanlama saati.
Baş pehlivanlarımızın birinci tur kura çekimi başlıyor. Ertuğrul Dağdevren geliyor kurasını çekmek üzere. on bir numara Ertuğrul Dağdevren Tanju Gemici geliyor. Süleyman Başar hazırlansın. on üç numara Tanju Gemici Süleyman Başar geliyor kurasını çekmek üzere. yedi numara Süleyman Başar Yalçın Öncül geliyor.
Bravo Yalçın! Yalçın!
beş numara Yalçın Öncül. Ali Rıza Kaya geliyor kurasını çekmek üzere.
Saldır Bilal. Yoruldu.
altı numara Ali Rıza Kaya Necip Yıldırım geliyor.
Bilal yoruldu. Temkinli ol.
on iki numara Mecit Yıldırım Fatih Koyuncu geliyor. sekiz numara Fatih Koyuncu Güngör Ekin geliyor.
Cengizhan Şimşek geliyor kurasını çekmek üzere. Dört numara Güngör Ekin. Bir numara Cengizhan Şimşek Mustafa Doğan Özkaya geliyor. İki numara Mustafa Doğan Özkaya Mustafa Kemal Karaboğa geliyor. Dokuz numara Mustafa Kemal Karaboğa Hasan Zeybek geliyor. On numara Hasan Zeybek Kaan Kaya geliyor. Üç numara Kaan Kaya Ali Yanatma geliyor. On dört numara Ali Yanatma. Çok değerli başpehlivanlarımız, lütfen anı fotoğrafı için bir düzen alalım. Çok değerli başpehlivanlarımız Mustafa Doğan Özkaya, Karaboğa, Cengizhan, Süleyman Başar, hemen bir düzen alalım hocam. Çok değerli başpehlivanlarımız anı fotoğrafı için lütfen. Teşekkür ediyoruz. Protokol üyelerimizi yerine alıyoruz. Baş pehlivanlarımızın birinci tur kura çekimlerini arz ediyorum. Cengizhan Şimşek Mustafa Doğan Özkaya ile, Kaan Kaya Güngör Ekin ile, Yalçın Öncül Ali Rıza Kaya ile, Süleyman Başar Fatih Koyuncu ile, Mustafa Kemal Karaboğa Hasan Zeybek ile, Ertuğrul Dağdevren Mecit Yıldırım ile, Tanju Gemici Ali Yanatma ile. Kılçıkçı baş pehlivanlara yağ verelim. Kılçıkçı biraz çabuk.